Bu kadın dev bir yılan besliyor, her akşam onunla uyuyordu. Bakın yılan ona ne yaptı? Şok olacaksınız. Hadi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evinde kedi, köpek gibi evcil hayvan beslemeyi seven bir kadın vardı. Bu kadın hayvanları sevmeyen bir adamla evliydi. Adam işi nedeniyle haftada bir gün evine gidebiliyor, çoğunlukla şehir dışında oluyordu. Kadın hiç hamile kalmamıştı. Bunun için çok kez doktora gitmişti ancak Allah ona bir evlat nasip etmemişti. Bir gün gittiği bir doktor ona ameliyat önermişti. Onca hazırlığın ardından ameliyat olan kadın daha sonra yine hamile kalamadı. Bu kadın kocasının evde olmadığı günlerde kedisiyle yatıp kalkıyordu. Bir gün adam evine döndüğünde evdeki kedilerin sayısındaki artışı görünce çok şaşırdı. Bunun üzerine adam neden bu kadar kedi edindin diye çıkışınca karısı çocuğumuz olmadı. Onları evladım gibi görüyorum. Evde yalnız kalırken bana arkadaş oluyorlar dedi. Adam ben evimde kedi istemiyorum. Yarın işe gideceğim. Döndüğümde hiçbirini burada görmeyeyim dedi. Kadın inat yapmış, kedilerden kurtulup kocaman bir köpek almıştı. Diğer hafta kocası eve dönünce çok şaşırdı ve sana kedileri gönder dedim. Köpek getirmişsin. Öyleyse ben gidiyorum. Aklın başına gelinceye kadar gelmeyeceğim dedi. Adam sözlerinin ardından bir an bile durmadan evden ayrıldı. Kadın bu duruma üzülerek köpeği bir barınağa verdi. Hayvan bakmayı çok seviyordu. Daha sonra işi yine inada bindiren kadın bu sefer de kocasından sonra yılan beslemeye karar vermişti. Boyutu küçük olacağını, ses çıkarmayacağını bildiğinden sorun olmayacağını düşündü. Kocası gelince onu bir kutuda saklayacaktı. Bunun üzerine gidip bir yılan ve kutu satın aldı. Ardından kocasını arayarak bütün hayvanlardan kurtuldum. Bir daha bunu tekrar etmeyeceğim dedi. Adam bunun üzerine eve geri döndü. O geceyi evde geçiren adam ertesi gün işe gitti. O esnada yılan kutunun içinde, kutu da yatağın altındaydı. Kocası gidince yılanı serbest bırakan kadın her akşam onunla uyuyordu. Birkaç gün sonra yılan yemeden içmeden kesildi. Kadın evcil hayvanı için endişelendi. Sahibinin hasta olduğunu sandığı yılan uzun bir süre böyle kaldı. Yılan hiç yemiyor, sürekli kadını takip ediyor ve ona sarmalanıp duruyordu. Kadın ne yaptıysa ona yediremedi. Haftalar sonra kadın yılanını alıp veterinere gitti. Yılanın kadının etrafında dönüp durduğunu gören doktor kadına yemek yememesinin sizce bir nedeni var mı diye sordu. Kadın bilmiyorum deyince doktor geceleri yanınızda mı uyuyor diye sorunca kadın evet bana çok bağlı. Nereye gitsem geliyor. Akşam yanımda yatıp ısınmak için bana dolanıyor. Uyanınca gözleriyle beni uzunca süzüyor. Yemek verince yemiyor dedi. Doktor gülümseyerek hanımefendi yılan hasta değil. Yılanın böyle davranmasının sebebi sizi yemek istemesi. Her akşam etrafınızda dolanmasının sebebi de sevgi değil. Bunu sizi ölçmek için yapıyor. Kendisi sizi yiyecek kadar büyüyünce saldırıya geçecek dedi. Bunu duyan kadın çok şaşırdı. Doktora gitmeseydi yılana yem olacaktı. Kocasının evde neden hayvan istemediğini Şimdi anlamıştı. Yılanı ormanlık alana salan kadın kocasına bu durumu çaktırmamış, bir daha eve hayvan sokmadan onunla mutlu mesut yaşamıştı. İlginç bir şekilde bir süre sonra çocuk sahibi olmuştu. Sübhanallah, önceden kocasına karşı gelirken çocukları olmamıştı. Ancak artık onun sözünü dinleyince işler değişmişti. Demek ki eşine isyan ettiği, ona karşı geldiği için Allah Teala ona bir çocuk vermiyordu. Erkek, hanımının dışarı çıkmasına izin vermediğinde hanımını kendisinin eğitmesi ve babasının evine götürmesi gerekir. Bunlar kadının hakkıdır. Koca bu haklara engel olamaz. Ama bu hakları mümkün mertebe aile içinde huzursuzluk çıkarmadan almaya çalışmak gerekir. Kadın, efendisinden izinsiz bir yere gitmemeli, gitmek zarureti hasıl olduğunda efendisini haberdar ederek rızasını almalıdır. Aynı zamanda gittiği yerden geç kalmayarak evine erken dönmelidir. Kadınların zaruri ihtiyaçlarını dışarıdan temin etmeleri ve gereken meşru yerlere gitmeleri için evinden çıkmaya yetki ve selahiyetleri vardır. Fakat bu yetkilerin bazıları hariç diğerlerinden kocasının izin ve rızasının olması şarttır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki: Ey peygamberlerin hanımları, dolayısıyla müminlerin hanımları, vakarla evlerinizde oturun. Evvelki cahiliyet devri kadınlarının kırıla döküle, süslerini göstere göstere yürüyüşü gibi yürümeyin. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz, ey kadınlar, ihtiyaçlarınızı karşılayan olmadığı zaman Allah Teala size ihtiyacınızı temin etmeniz için evlerinizden çıkmanıza izin vermiştir buyurmuşlardır. Yukarıdaki ayet ve hadis-i şerif gereğince Müslüman kadının maddi ve manevi ihtiyaçlarını temin edecek, karşılayacak mahremi olan bir kimse olmaması veya bunların alakasızlığı halinde kadın elbette ki tesettür dahilinde meşru imkanlarla evinden çıkarak ihtiyaçlarını temin edebilir. Kocası bulunan kadınsa efendisinden izinsiz evinden çıkamaz ve bir tarafa gidemez. Bir kadının efendisinden izinsiz bir yere gitmesi, izinli de olsa gittiği yerden geç gelmesi erkeğine ağırlık ve nefret verir. Bu işin birkaç defası koca tarafından muaf tutulursa da çok kere affedilmeyerek geçimsizliğe yol açar. Hele koca tarafından ihtar edildiği halde kadının dinlemeyerek gitmesi, efendisine karşı saygısız ve itaatsizliğinden dolayı da bütün bütüne huzursuzluğa sebep olur. Böyle olan kadınlar hakkında Peygamber Efendimiz buyurmuşlardır. Hangi kadın kocasının izni olmaksızın evinden çıkarsa, evine dönünceye yahut kocası kendisinden razı oluncaya kadar Allah Teala'nın gazabı içinde kalmış olur. İbni Ömer'den Mervi bir hadisi şerifte de kocasının karısı üzerindeki hakkı, kocasından izinsiz evden çıkmamasıdır. Eğer çıkarsa kocası zalim ve asi bir kimse olsa dahi eve dönünceye yahut tövbe edinceye kadar Cenab-ı Allah ve gazap melekleri ona lanet ederler buyurmuştur.
Nimetül İslam kitabında bir kadın kocasından izinsiz yabancıları ziyarete, düğün ve derneklere gidemez, hatta ziyaret gününün haricinde ebeveyninin bile velimesine kocasından izinsiz gidemez. Kadın ebe veya gasile, ölü yıkayıcı olsa dahi kocasından izinsiz gidemez. Velev ki para almaması lazım gelse bile diye mezkurdur. İşte onun için her kadın idrak ve anlayış gösterip bu hususlara çok dikkat ederek riayet etmelidir. Ancak şu hususlar müstesnadır. 1. Bir kadın yanında mahremlerinden biri, oğlu, oğlan kardeşi bulunmak şartıyla hac farizasını eda etmek için sefere azimet edebilir, velev ki kocası razı olmasın. Çünkü koca hakkı farz-ı ayn üzerine tekaddüm edemez. 2. Bir kadın babası müzmin veya marazı mevt ile ağır hasta olup da bakacak kimsesi bulunmadığı takdirde kocasının izni olmasa bile gidip bakabilir. Velev ki babası gayrimüslim olsun. Şu kadar var ki gaybubeti müddetinde nafakası kocası üzerine lazım gelmez. 3. Bir kadın hacete mebni meseleleri öğrenmek için kocası talim edemediği takdirde ilim meclisine tesettür dahilinde gidebilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.